Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle ne mi oynuyoruz? Bugün sizle Brookhaven'da yani evlerin kasasını soyacağız. Bir alkış alalım. Evet arkadaşlar, aşırı güzel bir yerde yapayım dedim. Şöyle yapayım. Bu kız da incecik. Bu da kel kafa bir şey. Neyse. Gerekli şeyleri veriyorum. Boyumuzu küçültme. Poşet alma. Bu kart almamıza gerek yok ki. Ve bir bomba. Bakalım. Aa, bu kız ev tutmuş. Ay. Şuradaki evi soyalım bakalım. Arkadaşlar kapısı da açık hazır. İnşallah da evde yoksun. Evet arkadaşlar. Dayı. Hemen kaçtım arkadaşlar. Eğer kaçmasaydım yoksa ben yani bildiğiniz gidiyordum, banlanıyordum. Ama banlanmadan arkadaşlar zaten. Ve yaptım. Harika işi başardım. Şimdi bu paramızı yok edelim. Aa, geldi çattı. Ben bunun bankasını bilmiyorum. Şaka mı? Şaka değil tabii ki de. Bu nedir? Düştüm, şaka mı? Çık, çık, çık. Şöyle. Anam niye hep düşüyorum ben? Bir dakika ver. Bu ne? O ne biçim siz arkadaşlar? Burada yok belli. Bu üst katta var mıdır ki? Bu sesler ne ya? Çok sinir oluyorum ben bu seslere. Siz oluyor musunuz? En alt kata mı ineceğiz? Ben bunun kasasını biliyordum. Nerede? Lan ben düştüm. Ah. Hah, buradan çıkacak şey varmış. Oh, çıktım. Ay, düşüyor muydum ne? Kışa. Evet. Zor oldum ben. Zor oldum. Bankasını bulamadım. Aa. Çocuğu diye birinin evine girek. Allah'ım hepsi de yukarı çıkıyor. Arkadaşlar bu sefer de burada giyeceğim.
Kaç Melike. Kaçtım. Oh, kaçtım. Arkadaşlar şu anda ben zortladım uçağın orada. Kız beni takip etti herhalde. Etti herhalde. Dora, Ela. Hangisi Dora la? Leon bu. Bu mu? Dora hazır ol. Dora hazır ol, evini soyacağım. Arkadaşlar Dora'ya tut. Hop soyduk bile. Bu evi soyduk arkadaşlar. Neymiş Memo? Ben bunu niye... Tövbe tövbe. Ben bunu niye mesaj gönderirim? Bunun hesabına bakacağım ben. Bu kızın hesabına bakacağım. Kız Jojo'ymuş. Aa, evin sahibi bu herhalde. Yürü git Jojo. Hops kaçtık bile. <laughs> Evet arkadaşlar ben böyle acele acele ediyorum. Hemen soyuyorum, kaçıyorum. Evet. Şimdi başka birilerinin evine bakalım bari ya. Çocuğun evini soyduk. Bunun bankası bulalım. Aa, bir daha yapayım. Anne diyor. Sen anne de. Devam et. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Evet arkadaşlar bankayı yanlış yere... <clears throat> Ne oldu ya bana? Of arkadaşlar ben sizin Dora No 23 diyor. Tüh. Ağlıyor kız. Ne oldu? Ne oldu yazalım. Ne oldu? Dur ne oldu?
Ne? Dur. Ne? O ay poldu diyorum. Ne oldu? Ne oldu kız? Dora, Dora diyor. Ela diyor. Bir dakika. Yazacağız. Ne oldu? Niye ağlıyorsun diyelim. Ne oldu? Niye ağlıyorsun yazalım. Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Ya ben bunu kıyamam. Aa, üzmüşler kızı. Kim üzdü yazalım. Kim üzdü? Ay. Evin sahibinden de korkuyorum banlar diye. Kim üzdü? Diyelim ki ağlama. Ben de izleyeyim diyelim. Ağlama. Ben de pardon, yanlış yazmışım. Neyse arkadaşlar. Ağlama yazalım gitsin. Ağlama diyelim. Ağlama diyelim. Yani ağlama diyelim. Diyor. Ben kızı hastaneye götürelim arkadaşlar. Kız sana istek attı. Diyelim ki ben seni. Arkadaşlar kızı tanımıyorum. Ne? Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar. Kıza yardım etmek istiyorum. Kız yardım almıyor. Niye isteğimi kabul etmiyor? Neyse arkadaşlar ben gidiyorum. Kız benim isteğimi kabul etmemiş. Neyse devam edelim yine. Bir soymadım birinin evine gideyim artık ya. Herkesin evini soymuşum arkadaşlar. Evet arkadaşlar kendimize bir reset çekelim. Hops. Şöyle burada. Evet. Sabah olmuştur.
<laughs> Şöyle. Eşyalarımızı da yok edelim. Evet canlarım, yine size karşıladığım gibi şurada. Şöyle sizin için yapıyorum, buraya çıkıyorum. Takipçilerim için. Allah'ım çıkamıyorum. Ben bunu arkadaşlar biliyor musunuz? Merdivensiz çıkabiliyorum. Ama şimdi niye çıkamadım, hayırdır. Bakın arkadaşlar böyle oluyor. Evet çıktım arkadaşlar. Like atın ve abone olun videoma lütfen. Beğendiyseniz yorum yazın lütfen arkadaşlar. Sizi seviyorum. Her zaman kalbimdesiniz. Görüşürüz.